Hı hı.
Erim Elektronik'ten hepinize merhabalar.
Yok oğlum bizim değil.
Arkadaşlar bugünkü videomuz nedir?
Hadi gidelim, koş koş koş, anneden getiriyorsun, koş.
Off-grid sistem, yani güzel bir villamızda elektrik aboneliğimiz yok.
Koş. Yok oğlum, üşüttüm lan ben seni.
Off-grid uygulamış olduğumuz sistemi sizlere tanıtacağız.
Bir şey yok. Çingen gibi kırış kırış. Gel hadi adamlar çek.
Ne diyorduk? Artık uygulamalı işlerimizi sizlere tanıtmaya başladık. Yani geçen haftaki videomuzda mansuplama ve uyguladığımız alanı sizlere tanıttık. Bu haftada ne yapıyoruz? Off-grid sistemi sizlere anlatıyoruz. Bu görmüş olduğunuz villada neler kullanıyoruz, nelere dikkat etmeliyiz ve gerçekten elektriğimiz bize yetiyor mu?
Sen hazırlan git. Yukarı katta hazırlan.
Gelin hep birlikte inceleyelim.
Hadi hadi çıkacağız bunlar çıktıktan sonra.
Evet arkadaşlar, ne demiştik? Off-grid sistem, yani akülü sistem burada e, uyguladık. Öncelikle Nuri kardeşimizi tanıştıralım. Nuri'cim merhaba.
Merhaba abicim.
Teşekkür ederiz. E, hem bizi misafir ettin, e, hem de burada çok güzel bir uygulama yaptık.
Biz teşekkür ederiz.
Nuri bize ilk geldiğinde abi küçük bir evim vardı demişti. Çok iyi hatırlıyorum.
Evet.
Maşallah var. <laughs> Küçücük arkadaşlar, küçücük. Burada e, önce şunu söyleyeyim. Şimdi bulunduğumuz alanda elektrik aboneliği sıkıntı.
Evet, sıkıntı.
Doğru mu? Sen çok uğraştın.
Aynen.
Ee, ve bunu da belirtelim de herkes bilinçli olsun. Bu işi çözeriz deyip insanları dolan, evet, evet,
Çok dolandırılan insanlar var. Bizim bu mahallede bile on on beş kişi dolandırıldı.
evet, evet arkadaşlar, mevcut bulunduğunuz yerin e, abone, mesela bizde C K var. Buna red veriyorsa hiç kimse bunu çözemez. Burada canlı örneğini yaşadık. E, Nuri de az kalsın o furyadan döndü.
Aynen.
E, çok şükür ne yaptık? Kesin çözüm. Bacasız fabrikayı kurduk. Kendi üretiyor, kendi harcıyor.
Aynen öyle.
Burada hiçbir yere bağımsız bir şekilde elektriğini üretiyor. Şimdi sen biraz özetle bize. Şimdi kullanan sensin.
Aynen.
Burada herkes merak ediyor. Off-grid sistem, yani akülü sistemde nelere dikkat edeceğiz? Şunu da söyleyeyim. Nuri de çok dersine çalışıp geldi bize. Ee, böyle sayfa sayfa teklifler döktü.
Evet.
İşte e, fiyat farkları çok çıktı.
Aynen.
Yani bunu sen çok dile getirdin. Biz de anlattık.
Fiyat farkı çıktı. Genellikle <clears throat> hani bataryalardan filan kaynaklanıyor.
Evet.
En çok sıkıntı. Ayrıca hani siz, bizim yaptığımız sistem iki sistem üzerine kurulu. Sen söylemiştin.
Birincisi biri bozulursa hani olmayacak şey değil.
Evet.
Elektriksiz kalmayalım diye. Biz iki inverter üzerinden gittiğimiz için, hani birleştirme yaptığımız için oradan daha avantajlıyız.
Evet.
Ha.
Ya burada şu şeyi de söyleyelim. on altı tane panelimiz var. beş yüz elli.
Evet.
Ee, on bir K W invertörümüz var. En can alıcı nokta yirmi K W LiPo dört lityum depolamamız var. Bunu da göstereceğiz. Yani bu küçük villamızda, öyle söyleyelim senin tabirin. Hani pazarlığa gelince abi küçük bir evim var diye geldin ya.
Evet. Evet öyle.
<laughs> Biz de keşifte gördük büyüklüğünü. Burada Nuri her şeyi çalıştırıyor.
Klimamız çalışıyor. Zaten aydınlatma vesaire filan.
Aydınlatma var ve evet bu bulunduğumuz yere de bir havuz yapılacak.
Çamaşır makinesi, buzdolabı, fırın.
Bunun motorunu da dahil edeceğiz.
Evet.
Yani hepsi sorunsuz bir şekilde çalışıyor.
Şimdiye kadar hani hiç elektriksiz aşağı yukarı yedi ay filan olmuştur.
yedi ay oldu, evet.
yedi aydır hiç elektriksiz kalmadım. Yaz kış klimam da çalışıyor.
Evet. E,
Biz kışın sonlarına doğru takmıştık sistemi yanlış hatırlamıyorsam.
evet. Kışın sonlarına doğruydu.
Kışın sonlarına o zaman sıcakta klimayı da çalıştırdım. Bu arada ısıtma sistemi de klima. <laughs> Klimayı kapatmıyoruz.
Evet. <laughs>
Şimdi de aynı o şekilde.
Hala klimalarımız çalışıyor.
Aynen. Yazın klima çalıştırdım. Kışın da şu an işte iki haftadır falan aşağı yukarı havalar burada soğudu.
Evet.
Çalıştırıyorum. Hiçbir sıkıntım yok. Hani taktırmak isteyen arkadaşlar gönül rahatlığıyla taktırabilir.
Teşekkür ederiz. Biz de zaten he, teşekkür ederiz.
Güvenilir adres. <laughs> Sıkıntı yok.
Sağ ol kardeşim. Yani burada e, şunu belirtelim öncelikli olarak. Sistem hesaplanıyor. Biz her zaman son tüketici bu işi bilmediği için elindeki donaya göre hareket ediyor. Nuri kardeşim de aynı şekilde e, geldi. Nuri bu arada sanayide esnaftır. E, oto yedek parça, tamir, e, bakım hepsini yapıyor.
Evet. Tamir bak.
Yani esnaf, işi de bilen birisi. İşi bilenden kastım şu. Yani anlattığımız zaman e, neyin ne olduğunu, parçanın, ürünün e, kalitesini bilen birisi. Bize getirdi. Ciddi fiyat farkları vardı arkadaşlar.
Bu işi ucuz yapacağım diyenler de var. Kesinlikle itibar etmeyin.
Evet. Evet.
Başka bir olaydan dolayı başım yandı benim. İş yaptıracağız diye para verdik. Sonra ne iş yaptırabildik ne parayı alabildik.
Değil mi?
Güven her zaman önemli.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani o konuda bir sıkıntımız yok Allah'a şükür sizle ilgili.
Yok, çok şükür.
Aynen.
Ee, burada gönül rahatlığıyla şu an çekim yapabiliyorsak.
Herkes yaptırabilir, sıkıntı yok yani.
Evet evet, yani yaklaşık yedi ay oldu. Tabii e, her videoda söylüyoruz ya, artık Antalya'da çekim yapabiliriz arkadaşlar. Bizim bulunduğumuz coğrafya yazın biz burada bu konuşmayı yapamazdık. E, yani e, çok sıcak.
Evet, sıcak.
Şimdi Antalya'ya yaklaşık bir on kilometre Doğacı dediğimiz çok güzel bir mevkideyiz. Burası hep villaların olduğu yer. Zengin muhit diyoruz. <laughs>
<laughs> Bizim gönlümüz zengin ya.
Ha, gönlümüz zengin. <laughs> Şimdi gelin bir bakalım. İnvertörümüzü gösterelim. Akülerimizi gösterelim. Neler yapmışız. Onlardan bahsedelim. Ee, Nuri kardeşimiz de bizi sağ olsun misafir etti.
Evet.
Sistemi de detaylı bir şekilde anlatalım. Ee, ne dedik arkadaşlar? Off grid sistem, yani akülü sistem.
Burada yedi aydır kullanıyor. Biz hemen iş biter bitmez çekimleri yapmıyoruz. Önce müşteri uzun süreli kullansın ki memnuniyeti ve şikayeti. Bu bizim için çok önemli. Burada bir herhangi bir e, aküde veya sistemde sıkıntı yaşasa şu an biz burada olamazdık.
Şu anlık hiçbir sıkıntı yaşamadık.
E, burada da böyle memnuniyet videosu çekemezdik.
Tabii.
Gelin sistemi de anlatalım.
Aynen.
E, sistem nasıl işliyor, neler kullanılıyor onlardan da bahsedelim. Evet arkadaşlar, sistemimizi tanıtalım. Tabii e, Nuri Bey bunun için çok güzel bir yer yaptırdı. Bak şöyle hiç ses yok. Rahat bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi sistemimiz burada. Ne dedik? E, off grid sistemlerde, yani akülü sistemler. Bu sistemler abone ve şebeke olmayan yerlerde kullanılır. Bunu daha önce de belirtmiştik. Şimdi burada e, on K W ve on K W, yirmi K W'lık bir e, lityum LiPo dört akümüz var. Bu havamız da kapalı gitti. üç gün dört gün güneş de görmedik.
Evet.
Hiçbir sıkıntı yaşamadık.
Sıkıntı yaşamadık.
Zaten e, kaç dişe kadar düştü?
Şimdiye kadar dört dişe kadar düştü. En kötü havalarda bile onun haricinde düşmedi.
dört dişe kadar düştü. Yani kapalı iki gün üç gün hava kapalı da gitti. Dediğimiz gibi buradaki ısıtma ve soğutma klimayla. Zaten Antalya'nın geneli bu şekilde klima.
Evet. Aynen.
Klimamız da on sekiz büyütüyor galiba.
Aynen. on sekiz.
Yani küçük bir klima da değil ve yirmi dört saat çalışıyor. Çünkü küçük çocuklarımız da var.
Aynen.
Buraya gerçekten ısıtma soğutma çok önemli. Şimdi önümüz kış artık. Isıtma tarafına geçeceğiz.
Yazın yirmi dört saat çalışıyordu yani. Hiç kapatmadan.
Evet, yirmi dört saat çalışıyordu. Yani burada e, dediğimiz gibi invertörlerimiz akıllı e, ve M P P T'li. Yani P V M ve M P P T farkını da söylemiştik. Dedik, yukarıda görüntüleri de söyledik. E, burada on altı tane sekiz bir cephede, sekiz bir cephede on altı tane panelimiz var. Burada getirdik, burada sistemimizi bağladık. Yaklaşık e, yedi ay dedik. yedi ay gibi bir süre oldu.
Evet.
Hiçbir sıkıntı, sorunumuz yok. Zaten burada da görüldüğü gibi rahat çekim yapabiliyorsak burada memnuniyetten dolayı yapıyoruz.
Aynen.
Yoksa e, ya sen bizden gitmezdin ya da mahkeme yolunda görüşürdük.
Tabii sıkıntı.
Çünkü anlaşma yapıyoruz bundan dolayı.
Aynen öyle.
Allah razı olsun. Ha bu arada Nuri kardeşim bizi çok e, komşularından yönlendirdi.
Evet.
Arkadaşlarına söyledi. Nuri Bey'in sayesinde de e, iki tane daha villa aldık. E, onların da işlemlerini yaptık. E, dediğimiz gibi arkadaşlar hep tavsiyeyle, iyi de tavsiye edilir, kötü de tavsiye edilir.
Aynen öyle.
E, sağ olsun, Allah razı olsun. Çevresine, eşine, dostuna da bizi tavsiye ediyor. Sülocuğum gel şöyle. Gel şöyle değerlerimize şöyle bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi sistemimiz tıkır tıkır çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Kablolarımız burada, haberleşmemiz burada. E, akülerimiz birbirleriyle haberleşiyor. Aynı şekilde invertörlerimiz de sıkıntısız, sorunsuz sistemimiz çalışıyor. Senin de ekleyeceğin bir şey varsa burada. Çünkü sen, sen son tüketicisin.
Elinize kolunuza sağlık.
Burada e, esas alınan videolarımızda son tüketici her zaman E, sizin görüşleriniz.
Evet.
Burada sistem kullanan sensin.
Şu anlık hiçbir sıkıntı yok. Gönül rahatlığıyla dediğim gibi kullanılabilirler.
Evet yani her,
yedi aydır bir problem yaşamadık.
her şeyimizi evet her şeyimizi rahat rahat çalışıyoruz.
Umarım ilerleyen zamanlarda da problem yaşamayız.
Yok yok zaten e, dostluğumuz artık dost olduk.
Yani bir tabii tabii tabii.
Ondan öte de sözleşmemiz var.
Aynen.
Arkadaşlar bu işi amatör yapmayın lütfen rica ediyorum. E, neydi abi senin güzel bir sözün vardı dışarıda. Neydi? Ucuza.
Ucuza yapılan iş her zaman pahalı olur.
Ucuza yapılan iş her zaman pahalıdır e, sözüyle ilerlemeyelim. Yani bunu bir defa yaptırdığınız zaman bitti artık. Böyle bir sorunumuz yok.
Aynen öyle.
Ve dolandırıcılar özellikle e, evet
Çok piyasada çok dolandırıcı kaynıyor. Her işte, her sektörde.
her sektörde var. Bizim sektörde de yani yani bir, bir kez daha belirtiyoruz.
İşinizi sağlam alın arkadaşlar.
Bizim bağlı bulunduğumuz birim C K Elektrik A Ş. Burada C K'nın kendisi abonelik vermiyorsa size hiç kimse abonelik alamaz.
Aynen öyle.
Burada üç beş çakal, artık öyle söyleyeceğim. E, kusura bakma.
Öyle.
Milleti canını yaktı. E, iyi paralar almış, dolandırmış.
Dolandırdı. Aynen.
Biz bu aboneliği veririz diye. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Bunlara kesinlikle inanmayın. E, dediğimiz gibi sizin yapmış olduğunuz başvuru red alıyorsa bunu kimse değiştiremez.
Evet.
Sen de aynı şey oldu. Sen de kıyısından döndün sanırım.
Aynen öyle. Aynen öyle oldu.
E, ondan dolayı dediğimiz gibi arkadaşlar şöyle Sülocum sistemi bir kez daha al. Evet arkadaşlar sistemimizi anlattık. Siz de zaten gördünüz. E, nelere dikkat edilmesi gerektiğinden bahsettik. Dediğim gibi her zaman doğru işi yapan e, kazanır.
Aynen.
E, son tüketici memnuniyeti kesinlikle altını çizerek söylüyoruz. Biz de çok önemli. Yani sözleşmede yapıyoruz. E, dediğim gibi yedi ay önce yapmış olduğumuz sistemin burada gönül rahatlığıyla geldik. E, rica ettik Nuri kardeşimizden video çekebilir miyiz dedik. Abi ne demek dedi. İşini gücünü koydu geldi buraya bizlere video çekmek için.
Tabii.
E, bu neden dolayı herhangi bir sıkıntımız yok. Sistemimiz on numara çalışıyor. Eksiksiz. E, yine söylüyoruz. Nuri kardeşimiz de söylemişti az önce. E, paradan önce lütfen rica ediyorum ürünlere bakalım. Çünkü parayla bu işi kıyaslarsak yanılırsınız ve yapılmış olan sisteme ek yapmak gerçekten sıfırdan daha çok maliyetli. Bunu e, başına gelenler, e, bu işten zarar görenler çok iyi biliyor. Siz de bu hataya düşmeyin. Yani dediğim gibi şu güzel evde rahatlıkla oturabilelim. E, ben hep görüyorum şu ışık hiç sönmüyor zaten. <laughs> Nasıl olsa elektrik bedava.
Aynen.
Ondan dolayı siz de bu hataya düşmeyin. Kardeşim çok teşekkür ederim.
Ne demek abicim, biz teşekkür ederiz.
Ee, bizleri ağırladın. Burada videomuzu yaptık.
Sıkıntı yok.
Arkadaşlar ne diyoruz? Doğru iş için tecrübeli insanlarla, tecrübeli ustalarla ve bu işi bilen kişilerle e, görüşün. Gücümüz her zaman güneşten. Güneş varsa biz de varız. Her zaman kapanışta söylediğimiz gibi abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu, bu da
Son olarak, son olarak her zaman uzu, ucuz iş pahalıya patlıyor.
evet, ha bak çok güzel yeni slogan da Silo.
<laughs> Aynen. Ucuz iş pahalıya patlıyor.
<laughs> Ucuz iş pahalıya patlıyor. Teşekkür ederiz vallahi bak.
<laughs> Oldu abicim.
Sizlerden e, güzel geçen de bir e, ne demişti Hüseyin abimiz vardı.
E, ona sistem yaptığımızda şunu söyledi. E, bir daire alacak kadar e, para harcamıyorsunuz. E, ama bir dairenin getirisi kadar mansuplamada e, kira getirisi gibi para kazanıyorsunuz dedi.
Aynen.
Şimdi burada da e, evet evet yeni yeni zamlar yolda.
Yeni zamlar yolda. <laughs> Yeni zamlar yolda. Bugün gördüm haberlerde.
Evet evet sen yırttın.
Bir de devlet desteğini çekiyormuş herhalde. dört bin kilovajdan sonra mı öyle bir şey?
Evet o, e, o onu da açıklayalım.
Öyle bir şey de varmış ya.
Onu da açıklayalım.
Onu da onu da abone sahipleri düşünsün abi.
Aynen.
Ben mi düşüneyim yani?
<laughs> Nuri de çok güzel bir yere değindi. Şimdi yeni resmi gazetede yayınlanan beş bin K V'dan dört bin K V'ya düşürdü devlet desteği. Yani faturanız dokuz yüz seksen dört T L ve üzeri geliyorsa artık devlet desteği alamıyorsunuz. Bu kaldırıldı. Çok güzel yeri. Bizim zaten Antalya'da katlıyor.
<laughs> Fiyatlar katlıyor.
Bizim Antalya'da zaten dokuz yüz yok yok yani öyle dokuz yüze falan imkansız.
Klimasız ev yok zaten. Yok.
Yani arkadaşlar devlet desteği dokuz yüz seksen dört T L fatura gelen e, abonelerin e, hepsinden kaldırıldı. altı olacak.
Geçen yıldan benim zaten elektrik bir buçuk iki bin liradan aşağı gelmiyordu aşağıdayken.
Değil mi?
Tabii canım.
Şimdi zaten kademeliye geçti. Bir de bu resmi gazetede yayınlandı.
İki falan geçmiyordu. Geçen senenin fiyatlarıyla bu senenin fiyatları da var.
Şimdi dört, dört olacak altı.
Dört.
Artık herkes bu sistemi yerleri, çatıları müsait olan herkese tavsiye ediyoruz.
Yapacak bir şey yok.
Yani toplu vermek parça parça ödemekten daha iyidir. Çünkü gün geçtikçe, yıl geçtikçe zamlar, zamlar, zamlar ne yazık ki kapımızda. Bunu da burada belirtmiş olalım. Arkadaşlar dediğimiz gibi enerjiniz bol olsun. Takip ve like'ı unutmayalım. Hoşça kalın.
Sağlıcakla kal.